Merhaba, iyi günler. Yarın Gazete Habertürk son kez çıkıyor ve kapanıyor. bir Mart iki bin dokuzda e, faaliyete geçmişti. E, bu kapanma esas olarak e, dijital e, medyanın e, egemenliği olarak yorumlanıyor. Zaten yapılan açıklamada da bunun artık rentable olmadığı, gazetenin basılı olarak yayın yapmanın rentable olmadığı e, açıklaması yapıldı. E, çok sayıda kişi işsiz kalacak, e, öyle gözüküyor. Bazılarını Habertürk'ün internet sitesine ve televizyonlarına, televizyon kanallarına e, aktaracaklarını açıkladılar yöneticileri ama belli ki büyük bir kısmı herhalde tazminatlarını alarak e, işsiz kalacak. E, bu her şeyden önce çok büyük bir kayıp, özellikle çalışan arkadaşlarımız için, meslektaşlarımız için e, çok acı bir durum, e, e, kötü bir durum. Türkiye'de gazeteciliğin durumu zaten e, pek parlak değildi. Bu da e, Habertürk'ün e, gazetesinin kapanıyor olması da bu kötü durumun daha da kötüye gittiğini bize gösteriyor. Seçimden önce Doğan grubunun satışıyla beraber yaşanan bir infial vardı. Şimdi Habertürk'ün e, gazete olarak kapanması o kadar e, büyük bir etki yaratmasa bile gerçekten e, önemli bir e, gelişme. Şahsen ben de kısa bir dönem e, Gazete Habertürk'te çalıştım. Gazetecilik hayatımın en parlak dönemlerinden birisi değildi. Hatta en e, keyif almadığım dönemlerinden birisiydi diye söyleyebilirim. E, olabildiğince kendi kişisel deneyimimden, Habertürk'le ilgili kendi kişisel deneyimimden arınarak, olayı e, kişiselleştirmeden bir şeyler söylemek istiyorum bu konuda. Her şeyden önce tekrar şunu vurgulamak lazım. Burada e, çok sayıda arkadaşımızın, meslektaşımızın işsiz kalacak olması, e, oraya yıllarca emek vermiş insanların işsiz kalacak olması çok acı bir durum. Maalesef Türkiye'de gazeteciler örgütlü olmadıkları için, burada her koyun kendi bacağından asıldığı için burada da aynı şey olacak. E, ve e, herkes tazminatını alabilmekle, e, belki bir takım davalar açılabilir. Genellikle böyle oluyor. E, kişisel olarak herkes kendi hakkını almanın yoluna gidecek ama kolektif bir tavır alma vesaire, bunları Türkiye'de e, medya çalışanları çoktan kaybetti. Gazete Habertürk bir Mart iki bin dokuz, iki bin dokuz olarak söyleniyor ama daha evveliyatı var. Aslında bin dokuz yüz doksan dokuzda Ufuk Güldemir ilk internet haber sitesini, Habertürk'ü kurmuştu. Ondan sonra bunun elde ettiği başarıyla beraber Televizyon ve gazete de çıkarttı. Bunlardan televizyon hala varlığını sürdürüyor ama gazete çok kısa bir süre e, sürmüştü ve ondan sonra kapanmıştı. Daha sonra Habertürk Televizyonu'nun e, Ciner Grubu tarafından satın alınmasının ardından aynı isimle gazete tekrar e, hayata geçirildi. Aynı isimli gazete ama Ufuk Güldemir ve arkadaşlarının çıkarttığı gazeteyle iki bin dokuzda ilk genel yayın yönetmeni Fatih Altaylı'nın çıkarttığı gazete hiç birbiriyle kıyaslanamayacak iki ayrı e, gazeteydi. Öyle söyleyelim. Birincisi çok amatörce hazırlanan bir şeydi. İkincisi çok profesyonelce hazırlanmış bir gazeteydi. Bu profesyonelliğini son ana kadar korumaya çalıştı ama yürümedi. Yürümeyeceği belli bir aşamada zaten belliydi. Habertürk'te, Habertürk'ün bir şekilde sahipleri tarafından elden çıkartılmak istendiği yıllardır söyleniyordu. Elden çıkartamasa da kapatma ihtimali de söyleniyordu ve birdenbire seçimin ardından bunu gördük. Belli ki seçimin sonuçları beklenmiş. Eğer farklı bir sonuç çıkmış olsaydı bu cuma günü bu gazete kapanmayabilirdi. Zaten Habertürk'ün sahipleri ve onun üst düzey yöneticilerinin Türkiye'deki siyasi dalgalanmaları çok gözeten bir yaklaşımları vardır ve genellikle de yanlış ata oynamalarıyla bilinirler. En azından benim gözlemlerim böyle. Çok o anlamda bir başarısızlık örneğidir. Yani gazetenin kendisi değil de gazetenin sahiplerinin ve üst düzey yöneticilerinin gazeteyi kurgulamak istedikleri yer, ona açmak istedikleri alan konusunda. Örneğin Fethullahçıların en güçlü olduğu dönemde Habertürk çok kritik yerlere bir takım tescilli Fethullahçıları yerleştirmişti. Şu anda e, cezaevinde olan e, bir takım bu e, FETÖ soruşturması kapsamında cezaevinde olanların bir kısmının e, geçmişinde e, Habertürk e, vardır. Bu e, aslında bunların önemli bir kısmı hak etmedikleri halde buraya getirilmişti. Çünkü o dönemde Fethullahçıların gücü bilindiği için onlarla iyi geçinmek adına bunlar yapılmıştı. Sonra ama tabii bu başlarına bela oldu. Böyle bir şeyi hep yaptılar. Bunlar bir yana, e, bu bize, Habertürk Gazetesi'nin yaşadığı olay bize gazetenin, basılı gazetenin ömrü bitiyor mu bitmiyor mu tartışmasının ötesinde Türkiye'de e, gazete sahipliğinin, medya sahipliğinin, medya iktidar ilişkilerinin geldiği noktayı göstermesi anlamında çok çarpıcı bir örnek, çok olumsuz bir örnek. E, Gazeteyi okurlarına değil de tek bir okura, bu da Türkiye'de Recep Tayyip Erdoğan oluyor tabii, göre dizayn etme çabalarının e, tıkandığı bir an var. Bu anı Habertürk yaşadı. E, hiçbir zaman diğerleri kadar havuz diye adlandırılan medya kadar olmadı ama e, sürekli olarak siyasi iktidarı gözeterek belli bir mesafeyi korumaya çalışmakla birlikte ama esas olarak onu gözeterek Türkiye'de gazete çıkarılamayacağının, medyada etkili olunamayacağının bir örneğidir. Ya Türkiye'de şu anda Erdoğan'ın dayattığı medya düzenine tabi olacaksınız, yani tamamen onun istediği çerçeve içerisinde yer alacaksınız ee, ya da tamamen dışında ama marjinal bir şekilde varlık sürdüreceksiniz ya da yok olacaksınız. Habertürk gazete olarak yok olmayı tercih etti, kendini unutturmayı tercih etti. Televizyonlar ne kadar sürer onu bilmiyoruz, bakacağız ama e, Ciner grubu medyaya girmiş olmaktan en azından bugün itibariyle çok e, memnun değil, öyle e, gözüküyor. Daha önceki dönemde bu e, özellikle Habertürk grubu ile ilgili, Ciner grubunun medya bağlan, e, medya grubu ile ilgili olarak siyasi iktidarla kurulan ilişki e, konusunda çok e, canlı örnekler yaşamıştık. Onları tekrar açmaya gerek yok ama artık sürdürülemez oldu. Hele bu seçim sonuçlarından sonra belli ki Habertürk gazetesi e, kar etmiyordu, zarar ediyordu anlaşılan ama belli bir yere kadar bu zarar tahammül edilebilirken artık tahammül edilemez bir noktaya geldi. Diğer seçenek Hürriyet'in başına geldiği gibi tamamen bir siyasi iktidar yanlısı bir gazete olmaktı. O ya öyle olmak istemediler ya da öyle bile olamadılar diyelim. Onun nasıl olduğunu ben açıkçası bilmiyorum. İşin diğer kısmına gelecek olursak gerçekten bu basılı e, medyanın dijital medyaya yenilgisinin, ki dünya çapında bundan bahsediliyor, e, yeni bir örneği mi? İlk bakışta böyle olduğu söylenebilir ama olayın bu kadar basit olduğunu sanmıyorum. Her ne kadar bir süredir e, dijital ortamda gazetecilik yapmaya çalışsam da, bu Medyascope'da bunu yapıyor olsak da işin e, garip bir tesadüf, Habertürk'ten atılmamın sayesinde Medyascope'da kendimi tam anlamıyla verebildim. O anlamda beni atmış oldukları için Habertürk sahiplerine de bir kez burada da açık bir şekilde teşekkür edeyim. Eğer atılmamış olsaydım hala orada bir şekilde ömür törpüsü gibi yarın kapanacak gazetede bir şeyler çiziktirmeye çalışan birisi olacaktım ama burada bir genç bir ekiple bayağı bir iş yaptık. Aradan geçen yaklaşık iki buçuk üç yıl içerisinde. Onu bir parantez olarak koymuş olayım. E, Her ne kadar şu andaki tercihim yazmak yerine e, dijital medyada video temelli bir gazetecilik yapmak olsa da hayatımın önemli bir kısmı yazıyla geçtiği için bunun yazılı medyanın bittiği düşüncesine katılmıyorum. Bir yandan katılmak istemiyorum, bir manevi bir bağ, ama diğer yandan katılmıyorum da çünkü e, dünyada bunun çok çarpıcı örneklerini görüyoruz. Sıkıntılar var, zorluklar var ama bu zorluklar aşılmayacak zorluklar değil. Örneğin e, New York Times'ın, Washington Post'un Trump'ın seçilmesinden sonra bir nevi doping etkisiyle alabildiğine daha güçlü gazeteler olduğunu görüyoruz. İngiltere'de bir Guardian örneği var. Fransa'da Le Monde, Libération hala bir şekilde varlıklarını sürdürüyor. Figaro da sürdürüyor. Hatta bazı dergiler bile varlıklarını sürdürebiliyorlar. Zor ama imkansız değil. Bunun için ama ülkelerde her şeyden önce siyasi atmosferin elverişli olması lazım. Türkiye'nin sorunu bu. Türkiye'nin sorunu Habertürk'ün başına gelen, daha önce Radikal'in başına gelen olay esas olarak tabii ki kötü işletmecilik, yanlış hesaplar var ama esas olarak Türkiye'deki siyasi atmosferdir. Yoksa özgür bir gazetecilik yapma imkanı olursa, olsaydı, bağımsız bir gazetecilik yapma imkanı olsaydı, e, pekala bunlar sürdürülebilir işlerdi. Ama sahiplerinin de zaten böyle bir bağımsız olma iddiası olmayınca esas olarak bütün ayarlarını siyasi iktidar üzerinden kurguladıkları için, gazetecilik dışında başka işleri olduğu için ve o işlerini daha fazla önemsedikleri için, gazetecilik faaliyetlerini o işlerine payanda kıldıkları için esas olarak bunlar yaşanıyor. Dolayısıyla Türkiye'nin siyasi koşulları nedeniyle yaşanan bu gelişmeleri dijital medya, yazılı medya tartışmasının bir örneği olarak görmek, sadece bunun sonucu olarak görmek bence doğru değil. Bir diğer husus şu, Habertürk'ün kuruluşunda demin bahsettim, Ufuk Güldemir diye Türkiye'de medyanın e, tanık olduğu en ilginç şahsiyetlerden birisiydi Ufuk Güldemir. iki bin yedi yılında erken yaşta kanserden hayatını kaybetti. Kendisiyle beraber Milliyet'te çalışma imkanı bulmuştum. Çok zevkli günlerdi. Ufuk doksan dokuzda e, Habertürk'ü internet sitesini kurup oradan aldığı güçle ve oradan kazandığı parayla gazete ve televizyonlar yaptı ve onları daha sonra gazeteyi olmasa bile televizyonu ve internet sitesini sattı. Kendisi Yaban T V diye bir avcılık ki e, öyle bir hobisi vardı. Onun üzerine bir e, televizyonla yetindi. Orada yapılan aslında ilk başta e, bize hepimize çok çarpıcı gelmişti. Yani internetten çok az bir parayla bir yatırım yapıp oradan açtığı imkanlarla gazete ve televizyona gitmek. Aslında Ufuk, e, rahmetli merhum Ufuk yanlış yapmıştı, Ufuk Güldemir. E, yanlış şuydu, orada kalacaktı bence, kalması iyi olurdu. İnternet üzerinden, internetten kazandığını internete yatırarak, yani dijitale yatırarak gitmesi çok daha akıllıca olurdu. Tabii bu arada televizyonu falan satarak bayağı bir para kazanmış olabilir ama bence burada bir yanlış yapıldı. Ee, Karar Gazetesi mesela çıktığı zaman, o zaman kararı çıkartan kişilerle, Mustafa Karaalioğlu'yla e, ettiğim bir sohbeti hatırlıyorum. Onlara artık gaz, gazete çıkarmanın çok da akıl kârı olmadığını söylemiştim. Ee, bizim yaptığımıza benzer bir takım dijital yayıncılık yapmalarının daha makul olacağını söylemiştim. O zaman bana e, Mustafa şöyle bir şey söylemişti. Gazete şart. Şimdi açıkçası gazetenin şart olduğu düşüncesinde değilim. Eğer sıfırdan bir şeye başlıyorsanız, medyaya giriyorsanız, gazeteyle başlamak akıl kârı bir şey değil. Çok daha ucuza, çok daha özgür bir şekilde, bağımsız bir şekilde dijital ortamda çok daha yaratıcı fikirlerle çok daha etkileyici işler yapma imkanınız var. Daha az parayla bunu yapma imkanınız var. Daha geniş kitlelere ulaşma imkanınız var dijital ortamda. Ama bu var olan gazetelerin kapanmalarını gerektirmiyor. Var olan gazeteler kendilerini bu koşullara uyarlamanın yollarını bulabilmeleri lazım. Bu konuda demin sözünü ettiğim New York Times'ın, Guardian'ın çok başarılı örnekleri var. Bunların yaptıkları gerçekten e, çok yaratıcı fikirlerle e, dijital medya onların önüne engel olmuyor. Tabii bir takım zorluklar çıkıyor ama bu zorlukları akılcı şekillerde, yaratıcı fikirlerle aştığınız zaman dijital medya ile beraber siz o yazılı gazeteyi de götürebiliyorsunuz. Habertürk aslında bunu bir ara denemeye çalıştı ama olmadı. Çok ciddi bir yatırım olarak yapmadılar ve bir yerden sonra da pes ettiler. Dijitalle basılı medyayı beraber götürme konusunda bir takım çabaları oldu. Ama şunu ben hatırlıyorum, e, Vatan Gazetesi'nde çalıştığım zaman ya da daha sonra Habertürk'te çalıştığım zaman internet gazetelerin internet edisyonlarıyla yazılı e, gazetenin yazı işleri arasında çok büyük bir uyumsuzluk ve mesafe vardı. E, bunun aslında kalkması gerekiyor. Benim anladığım kadarıyla Amerika, İngiltere ve Fransa'daki başarılı gözüken örneklerdeki en önemli nokta bu yazı işlerinin bir şekilde birbirleriyle entegre edilmesi. Türkiye henüz bunu tam olarak yapabilmiş değil. Bir yanda Gazeteyi kotaranlar var. Bir yanda da gazetenin malzemesinden de alıp ama esas olarak gün boyu kendileri bir takım içerik üreten e, bir internet ekibi var, dijital ekip var. Bu aslında çok e, mantıklı bir e, perspektif değil, strateji değil. Türkiye'nin bunu aşabilmesi gerekiyor. Daha entegre, birlikte düşünüldüğü zaman e, bunların pekala yazılı e, medyayla e, dijital medya birlikte ve görsel medyada hatta e, birlikte kotarılabilir. Şimdi bazı gruplar var. Doğan'dı, Demirören oldu. Bu grubun elinde gazete var, televizyon var, radyo var, e, internet siteleri var. Hepsini bir arada e, düşündüğü zaman, düşünebilirlerse aslında çok başarılı sonuçlar alabilirler ve bunun e, amiral gemisi yine gazete, örneğin Hürriyet olabilir. Ama Demirören grubunun böyle bir şey yapabileceğini sanmıyorum. Muhtemelen Hürriyet'in başına gelen, başına, Milliyet'in başına gelen gelecektir. E, siyasi iktidarından gelebilecek ne der korkusuyla tamamen kısıtlı, kısır bir yayıncılık anlayışıyla yavaş yavaş e, bunun içerisindeki, gazetenin içerisinde kalan son nefeslerin de boşalmış olacağını göreceğiz galiba. Öyle gözüküyor. Şu anda düne kadar Türkiye'de e, bağımsız gazeteciliğin önde gelen isimlerinden olan Milliyet Gazetesi'nin başına gelen ortada. Buralardan bir şey çıkması mümkün değil. Dolayısıyla Türkiye'de esas tartışmayı e, siyasi iktidar üzerinden, siyasi iktidar medya ilişkileri üzerinden, medya sahipliği üzerinden yapmak lazım. Normal şartlarda pekala varlığını etkili bir şekilde sürdürebilecek olan yazılı medya, e, Türkiye'de siyasi şartların, siyasi dayatmaların ve bu e, medya sahiplerinin siyasi dayatmalara karşı durmamasının ya da durmayı bile düşünmemesinin sonucunda e, başarısızlıkla e, sonuçlanıyor işler. E, böyle gidişle, bu gidişle Türkiye'de okunacak gazete, bakılacak gazete bile kalmayacak, öyle gözüküyor. E, çok az sayıda kalan, az sayıda insanın okuduğu, daha eleştirel gazetelerin de çok parlak bir e, performans sergileyebildiklerini açıkçası söylemek mümkün değil. Türkiye'nin şu koşullarında geriye bir tek dijital medya kalıyor. Böyle e, gidişat bu yönde ama dijital medyanın da işinin çok kolay olmadığı ortada. Biz üç yıldır Medyascope'ta yaşadığımız, yaşadıklarımızdan hareketle e, bunu söyleyebiliriz. Çok zor e, çünkü imkanlar çok kısıtlı e, ve siyasi atmosferden siz etkilenmeseniz bile izleyicileriniz ya da sizi takip eden, sizi takdir eden, e, destek vermek isteyenler e, etkileniyorlar. E, böyle bir garip bir kısır döngü içerisindeyiz. Evet, toparlıyorum. Habertürk'e geçmiş olsun. Acı bir gün. Yarın acı bir gün olacak. Çalışan, işlerini kaybedecek arkadaşlarım için çok üzgünüm. Habertürk'ün sahip ve üst düzey yöneticilerinin bu gazetenin bu sonunu hazırladıkları için e, sorumluluklarını kabul etmeleri lazım ama böyle bir şey yapmayacaklarını da biliyoruz. Yaptıkları açıklamada çok yine bir üstenci bir dille e, sanki hayat bunu böyle gerektiriyor e, gibi bir uzun bir açıklama yaptıklarını gördük ama bunun bence hiçbir anlamı yok. Beceremediler. E, becermeye de çalışamadılar. Olan sonuçta e, çalışanlara oldu, yazık oldu ve Türkiye'de özgür basın ihtiyacı, e, halkın özgür haber alma ihtiyacı önünde yine bir e, kötü bir deneyle karşı karşıya kaldık. E, geçmiş olsun, e, söyleyecek çok fazla bir şey yok ama her şeye rağmen gazetecilik varlığını sürdürecek, şöyle ya da böyle sürdürecek çünkü insanların özgür e, yorumlara ve e, özgün ve özgür yoruma ve habere ihtiyacı sürüyor hele bizim gibi ülkelerde. Evet, söyleyeceklerim bu kadar, iyi günler.